Trabzon, Arsin Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet veren Memişoğlu Makine, Trabzon'da henüz üretimi olmayan birçok ürünü üretmeye başlayacağını belirtti. Doğu Karadeniz'i Kalkındırma Ajansı'na verilen onlarca proje arasından uygulanmaya değer gören proje üreten Memişoğlu Makine Yönetim Kurulu Başkanı Enbiya Memişoğlu konu ile ilgili şu ifadelere yer verdi. Doğu Karadeniz'i Kalkındırma Ajansı'na vermiş olduğumuz Memeksan'da Üretim Çeşitleniyor, Bölgeye Katma Değer Geliyor adlı projemiz uygulanmaya değer gördü. Bu proje kapsamında alımını yapacak olduğumuz makine Trabzon'un büyük bir eksiğini giderecek dedi.